Allah razı olsun inşallah. Allah payidar eylesin inşallah. Hazreti Fatıma'ya inşallah layık, bacılarımız layık olurlar inşallah. Ve şefaatlerine de inşallah nail olar. Erkekler de İmam Ali'nin inşallah şefaatine nail olurlar. Muhammed Ali Muhammed selavat.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım Muhammed ve ala tayyibin tahirin el ma'sumin ve la'netullah ala a'daihim ecmain minel ane ila kıyami yevmiddin. Bir hadisle başlamak isterim. Hazreti Zehra'dan çok güzel bir hadis var. Bizlerin hayatına ışık tutabilecek, hayatımızı onların hayatıyla eş ve onların istediği ve daha doğrusu Allah'ın istediği bir şekilde hayatımızın oluşabilmesi için çok güzel bir hadis vardır. Hazreti Fatıma şöyle buyuruyor: Şi'etuna min hiyari ehlil cenne ve kullu muhibbina ve mevali evliyaina ve maadi a'adana ve muslimu bi kalbihi ve lisanihi lena. Bizim şialarımız cennetin en güzel yerindedirler. Cennetin en güzel yerindedirler. Yani bizimledirler. Onlar kimdirler? Onlar bizi severler ve bizi seveni de severler. İyi dikkat edin. Bizi severler. Bir, bizi seveni de severler. Ve muadi addana, ve bize düşman olanla düşman olurlar ve kalpleriyle ve dilleriyle bizlere teslimdirler. Bu yani günümüzün özetle ihtiyacı olan, Şiaların ihtiyacı olan budur. Birincisi Ehl-i Beyt'i sevmek, onunla birlikte Ehl-i Beyt sevdalıları, İnsan herkesi sevmesi lazım. O ayrı bir olay. Tüm varlık alemini sevmek zorundayız. Hatta bir hayvana bile zulmetme. Hatta bir hayvana karşı kin duyma. Ama Ehl-i Beyt sevdalılarına karşı, Ehl-i Beyt'i sevenlere karşı başka bir muhabbet. Ayet-i kerimede buyuruyor ki, onlar birbirlerine karşı rahmetlidirler. Bu çok önemlidir. Ehl-i Beyt'i sevmek ve Ehl-i Beyt'i sevenle birlikte olmak. Şimdi günümüzde ihtiyaç duyduğumuz en önemli konulardan biri. Nedir? İnsan hayatında kendisine iyi bir dost seçme, İyi bir çevre edinebilme en önemlidir. Hem kendimiz için hem evlatlarımız için. Bu insanı, hayatını değiştirebilecek en önemli konulardan biridir. Herkesin bir arkadaşı, bir aile yoldaşı vardır. Onunla gitgelleri vardır. Seçici olun. Herkesle arkadaş olabilirsiniz, o ayrı bir olay. Ama samimiyet olayında, gitgel olayında evlatlarımız için, ailemiz için en hayırlısı, en hayırlısı Ehl-i Beyt aşığıdır. Ehl-i Beyt aşığı, Ehl-i Beyt'i seven, Ehl-i Beyt gibi olmaya çalışan, fark etmez hangi kökenden olursa olsun. Azeri olur, Türk olur, müstebsir olur, farklı cemaatlerden olur. Ama Ehl-i Beyt'i seven olsun. Ve onunla birlikte Ehl-i Beyt'in düşmanlarına karşı, yani bu sadece kişilere ait değildir, fikirlere aittir. Ehl-i Beyt'in düşmanı fikir olarak, inanç olarak Ehl-i Beyt'e ters gelen, Ehl-i Beyt'in tersini söyleyen, Ehl-i Beyt'in yap dediğini yapmayan ve yapma dediğini yapanla ve fikirle mücadele etmek. Bu bizlere miras kalmıştır Hazreti Zehra'dan. Ve kalbiyle ve diliyle. Kalbiyle zaten bellidir. Muhabbettir, sevgidir onlara karşı. Onunla birlikte diliyle Ehl-i Beyt'in hakkaniyetini, herkesin kendisine göre bir çevresi var. İş çevresi var, aile ortamı var, farklı ortamlar var. O ortamlarda Ehl-i Beyt'in hakkaniyeti kapasitesice, tabi ihtilaf yaratmadan, bu çok önemlidir. İhtilaf yaratmamamız gerekir. Rehberin emri vardır. İhtilaf yaratma konularını gündem etmek haramdır. Farz edelim mesela onların değer verdiği, kutsal olarak gördüğü fikri, ideolojiyi veya şahısları yok şöyledir, böyledir, onlara kırıcı karşı yapıya sahip olmamamız gerekir. Onların değerine kendi açılarından değer vermemiz gerekir. Ha, yeri gelir, gündem olur, hakkaniyet söylenme açısından o ayrıdır. Ama siz konuyu açmayın diyor rehberimiz. Bundan dolayı elimizden geldiğince muhabbet, onlara karşı muhabbet duyandan dostluk ve onların düşmanıyla düşman olmadır. Bu en önemli konulardan biridir. Fazla lafı uzatmayacağım. İhsan yemeğimiz de olacak. Biraz sonra slide gösterimiz ve Seyyid Ağa'dan da inşallah istifade edeceğiz.
Bir konuya değinmek istiyorum. İki konuya değinmek istiyorum daha doğrusu. Hazreti Fatıma'yı nasıl tanıyabiliriz? Hazreti Fatıma'yı tanıyabilmek için Hazreti Resul'ü tanımak lazım. Hazreti Resul'ü tanımadan, onun kişiliğini tanımadan, onun karakterini tanımadan Hazreti Fatıma'yı tanımak mümkün değildir. Neden? Çünkü Hazreti Fatıma benim bir parçamdır demiş Resul-i Ekrem. Az önce hadisi kısa okuduk ve tavsiye ederim. Bunu okuyun, güzel dualardan biridir. Orada buyurur ki ben onlardanım, onlar bendendir ve ben onlardanım ki onlardan biri de Hazreti Fatıma'dır buyurmuştur Peygamberimiz. Yani Hazreti Fatıma'yı tanıyabilmek için Hazreti Resul'ü önce tanımak lazım. Hazreti Resul'ü de güzel tanımak lazım. Hazreti Resul'ü maalesef bazı ehli sünnet ekollerinde olan yanlış görüşle tanımamak lazım. Biz geçen de söylemiştik. Hazreti Resul, Peygamberimiz özellikle doğuşuyla birlikte ta vefatına, dünyasından göç edene kadar masum bir insandır. Hayatında bir kara leke, bir yanlış bir olay yoktur. Ehl-i sünnette deyirler 40 yaşına kadar der yanlış yapmıştır. Biz deyirik yok. Ve ondan sonra bazı ehli sünnet kaynaklarında deyirler ki sadece peygamber vahiy ederken, tebliğ ederken masumdur. Onun dışında normal hayatında hata yapmıştır. Ama biz öyle demiyoruz. Biz diyoruz her açıdan peygamber masumdur. Onunla birlikte o masumiyeti anlamak için ise Hazreti Fatıma'nın masumiyetini anlamak için Hazreti Resul'ün masumiyetini anlamak lazım. İnnemâ yuridullah liyuzhibe ankumur ricsa ehlel beyt ve yutahhirukum tethira ayeti geldikten, nazil olduktan sonra benim de dikkatimi çekti dün akşam mütalaa ederken şunu gördüm. Bu ayet indikten sonra, bu ayetten sonra her gün Resul-i Ekrem Ehl-i Beyt'in, İmam Ali'nin kapısı, Hazreti Fatıma'nın kapısının önünde durar ve bu ayeti okurdu. Esselamu aleyke ya ehl-i beytin nübüvvet ve bu ayeti her defasında Müslümanlara hatırlatırdı. Ta ömrünün son günlerine kadar. Çok önemli bir olay. Ne oldu Ehl-i Beyt, peygamberden sonra Ehl-i Beyt'e bu zulümler oldu. Bu bir yana. Fazla lafı uzatmayacağım. Aslında gündem gene çok fazladır. Hazreti Fatıma'yı anlatmak için saatler lazımdır ama tabii vaktimiz de dardır. Çok da yorulmayalım. İhsan yemeğimiz olacak. Son bir olay ise Hazreti Zehra'nın kabri neden gizli ve saklıdır? Neden saklıdır? Bununla ilgili bir talebe arkadaşım vardı. Arjantin'den gelmişti İran'a okumaya. Benim de merakım çekti. Arjantin'den ne olduğunda Şia oldun, ne olduğunda Müslüman oldun, ne olduğunda geldin İran'da okumaya gelmişsin, talebe olmaya gelmişsin. Özetle söylüyorum, Hazreti Zehra söyledi. Hazreti Zehra'nı tanıdıktan sonra ve kabrinin gizli olduktan sonra, öğrendikten sonra ve bu bilgileri elde ettikten sonra Şia'nın hak bir din oldu. Hazreti Fatıma'nın ne için, ne uğrunda can verdiğini öğrendikten sonra Şialik mezhebini seçtim ve daha sonra geldim. Özetle söylüyorum. Hazreti Zehra'nın kabri neden gizlidir? Döneminde İmam Ali Aleyhisselam'da bazı rivayetlere göre 100 yıl Hazreti İmam Ali'nin Necef'teki mezarı gizli kalmıştır. Daha sonra ortaya konulmuştur. Peki Hazreti Zehra'nın kabri neden gizli ve neden diyelim o dönemdeki insanlarla bazı olaylardan dolayı gizli kalmasını istedi. Daha sonra neden ortaya çıkmadı? Neden daha sonra gelen insanlar Hazreti Zehra'nın kabrini ziyaret edip ve o sevaba nail olmaları engellendi? Bu çok önemli bir konu. Neden Hazreti Zehra'nın kabri gizlidir? Bunu araştırmak lazım. Bunu öğrenmek lazım. Ve bununla birlikte insan şunu derk edebilir. Bu kadar önemli bir şahsiyet, masum bir insanın kabri neden gizli kaldı? Neden gizli kalmak zorunda kaldı? Hakkaniyeti ve mazlumiyeti ifade etmek için mi acaba sadece? Sadece Hazreti Zehra mazluma olarak şehit düştü ve onunla birlikte Hazreti Fatıma'yı zulmettiler diye kabri gizli kaldı. Bu mudur olay? Bunun ötesinde bir olay. Bunun çok çok daha ötesinde ve inşallah bizlerin İmam Zaman'ın zuhurunu bekliyoruz. İmam Zaman'ın zuhuru geldikten sonra inşallah Hazreti Zehra'nın da kabri inşallah ortaya çıkacaktır. Ve bizlere büyük bir mesaj. İmam Zaman'ı beklemek, İmam Zaman'ın hakiki askerleri olabilmek için aynı Hazreti Zehra gibi imamı için atmış olduğu adımlar, atmış olduğu adımlar.
Bir taraftan Hazreti Zehra babasının vefatına, diğer taraftan mazlum düşen imamı, birinci imamımız İmam Ali'nin o zor günlerinde elinden daha bir şey gelmez dinden dolayı gözünden dökmüş olan o gözyaşları. İnşallah Allah Teala o Hazreti Zehra'nın o gözyaşlarına hatır inşallah Allah hepimizi onların yolunda gitmeyi nasip eder inşallah.